Öyle bir tuzak kurulmuş ki ve bu tuzak harfi harfine uygulanmış. 22 Temmuz günü cinayet gerçekleştikten sonra Ceylanpınar'da seyir halinde olan bir araç trafik kontrol noktasında durduruluyor. Ve o araçta bulunan 3 tane şahıs aracın ticari alacak verecek meselesinden dolayı hacizli olmasından kaynaklı emniyet avlusuna çekiliyor. Emniyet avlusuna çekildikten gece saat 23'e kadar haciz işleminin kaldırılması konusunda çalışmalar yürütülüyor. O esnada aracın içerisinde bulunan şahıslar dışarı gidiyorlar, ekmek alıyorlar, zeytin alıyorlar, bankaya gidiyorlar, para yatırıyorlar, getiriyorlar. Hiçbir sıkıntı yok. Bunlar bu olayla ilgili herhangi bir ittihama maruz kalmıyorlar. Gece saat 23.30'da bir ihbarcı telefonu Ceylanpınar İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne geliyor. Ve söz konusu olayı gerçekleştiren bu araçta bulunan 3 kişinin ismini veriyor. Gece saat 24 sıralarında bu 3 kişi Terörle Mücadele Şubesi'ne teslim ediliyor. Ağır işkenceler, copla tecavüze varan ağır işkenceler, akla hayale gelmeyen işkencelere maruz kalıyorlar. Çok açık ve net söylüyorum, bu şu anda tutuklu olan hiç kimsenin şu anda bu dosyayla uzaktan yakından bir ilgisi yok. Şimdi söz konusu dosya bir bütün olarak incelendiğinde ve bütün veriler alt alta üst üste kurulduğunda büyük bir kumpasla karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz. Aynı gün Urfa Valisi'nin yapmış olduğu açıklamada bugün saat 10 civarında Ceylanpınar ilçesinde Beşevler mevkinde iki polis memurumuz ikamet ettikleri evde ölü olarak bulunmuşlardır. Biri Terörle Mücadele Şubesi, diğeri çevik kuvvette görevli olan polislerimizin evlerinin kapısına herhangi bir zorlama tespit edilmemiştir. Olayın aydınlatmasına yönelik savcılık ve güvenlik güçlerimizin incelemeleri devam etmektedir. Kamuoyuna ilerleyen saatlerde yeni bilgiler verilecektir. Aynı evde ikamet eden 3. polis halen ifadesine başvurulmamıştır. Aynı evde ikamet eden polis o gün gece saat 23.30'a kadar onlarla birlikte olmasına rağmen dosyaya ifadesi dahil edilmemiştir. Dolayısıyla en büyük karanlık perdelerden bir tanesini bunu oluşturmaktadır. Yine söz konusu polis memurlarının cenaze töreninde konuşan İl Emniyet Müdürü aynen şunu ifade etmektedir. Devletin tüm kurumlarına ve teşkilatlarımızın tüm hücrelerine giren örgütle de adeta kol kola girerek ihanet sarmalını derinleştirmişler. Bu örgütün teşkilatımız içerisinde sızdıkları...
Sayın Baydemir, Sayın Baydemir lütfen. Sayın milletvekilleri, Sayın milletvekilleri, lütfen biraz sessizliğimizi koruyabilir miyiz? Rica ediyorum lütfen. Buyurun Sayın Baydemir.
Bu örgüt teşkilatımızın içerisinde, Sayın Başkan bir dakikamı ekliyorsunuz, teşekkür ediyorum. Bu örgütün teşkilatımızın içerisinde sızdıkları aracılığıyla istihbarat zafiyetleri oluşturmaya çalışmış, ilimizin plaka tanıma sistemi abilerinden aldıkları talimatla kapatılarak asayiş ve terör olayları tırmandırılmıştır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, işin esasına gelelim. Bu dosyada iki temel dayanak var. Bunlardan bir tanesi ihbarcı. İhbarcının kendisi şu anda kayıp. İfadesine başvurulmamış. İhbarcının abisi darbe girişiminden tutuklandı. İhbarcının bir diğer abisi cemaatin Urfa koordinatörü olduğu gerekçesiyle şu anda aranıyor. Bir diğer husus, bu dosyayı yürüten hakim şu anda darbeden tutuklu. Bir diğer husus, dosyaya esas delil oluşturan telefon yani HTS kayıtları analiz büro amirliği görevlileri olarak soruşturma kapsamında değerlendirilmek üzere tanzim edilen ilişki ve irtibat raporu sonrasında HTS verileri ile yapılan çalışmalara ait verilerin tamamı şube müdürlüğümüz uhdesinde kopyası kalmayacak şekilde silinerek parantez içerisinde shift, delete, imha edildiğine dair bu imza tutanağı tarafımızdan tanzim edilmiştir. Urfa Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü. Yani bütün deliller bir şekliyle delili oluşturanlar tarafından karartılıyor, ortadan kaldırılıyor. Müsaadenizle bu olay bir sayfanın kapanması, savaş sayfasının açılmasının bardağı taşıran son damlası olarak nitelendirilmişti. Dönemin başbakanı tarafından aynen şu açıklama yapılmıştı. Ama bardağı taşıran son damla bir gün sonra 22 Temmuz'da bir sabah erken bir vakitte İçişleri Bakanımızın aramasıyla geldi. İki polisimiz Ceylanpınar'da gece uyurken ensesinden vurularak şehit edildiler. Dün hala barıştan söz eden HDP sözcüleri var ya, bunun hesabını versinler. Verecekler, verecekler. Çatışmasızlık diyorlar ya, polisimizin çatışma fırsatı bulmadan şehit edildiler. Ben de müsaadenizle Sayın Başbakan'a çağrıda bulunuyorum. Gelin el ele verelim ve bunların birlikte hesabını soralım. Eğer gerçekten gerçekle yüzleşmeye hazırsanız, gerçekle yüzleşmeye hazırsak, bu vakayı aydınlatmak Darbe mekaniğini aydınlatmaktır. Bu vakayı aydınlatmak kirliliğe, bir nevi kumpasa, bir nevi darbe mekaniğine aynı zamanda birlikte irade ortaya koymaktır. Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, ahlaki, vicdani, insani ve ama aynı zamanda siyasi sorumluluklarımız var. Eğer bu sorumluluklarımızdan kaçmayacaksak bu vakanın araştırılmasına hepimizin evet reyi vermesi gerekiyor. Eğer gerçekten kirlilikler kime uzanırsa uzansın, hesabı sorulsun istiyorsak o zaman bunun yeri ve merciği bu parlamentodur. Eğer gerçekten çatışma ve çatışmadan kaynaklı ölümlerin gerçeklerin üzerini örtsün istemiyorsak, çatışmayı başlatan, kıvılcım olan, fitili ateşleyen bu vakayı aydınlatmak durumundayız. Bana göre bu önergeye hayır diyenler hem o iki mazlumun vebalini taşırlar ama aynı zamanda Suruç'tan bugüne değin bütün öldürülen, çatışmalarda ölen bütün insanların da vebalini sırtlarında taşırlar. Gelin birlikte bu vebali taşımayalım. Gelin birlikte bu karanlığın üzerine gidelim. Eğer biz bu karanlığı aydınlatırsak başka karanlıkların